In 1965, it was proved that black holes result from the death of supermassive stars, which after exhausting all their
Ünlü fizikçi Stephen Hawking ölümünden sonra da insanlara bilimi anlatmaya devam ediyor. Hawking, Büyük Sorulara Kısa Cevaplar adını taşıyan yeni kitabında hem evrene hem de insan yaşamına dair sorulara ilişkin görüşlerini dile getiriyor.
The most important question
Onun için en önemli soru şuydu: İnsanlar yanıtlarımı anlayacak mı? Kitapta insanlar büyük sorulara yanıtlar istiyor diyor ve tüm bu soruları ulaşılabilir, ilgi çekici, eğlendirici ve insanların birbiriyle bağlantı kurabileceği bir şekilde cevaplayabilmek onun için çok önemliydi. Soyut kavramlarla insanlarda ilgi uyandırmaya çok hevesliydi.
with abstract concepts.
Kitap Hawking'in ekibi ve ailesi tarafından ölümünden önce yazdığı makaleler derlenerek hazırlandı. Kitabın tanıtımı Londra'daki Bilim Müzesi'nde yapıldı. Kitabın ileride sesli kitap haline getirilmesi de planlanıyor.
And I think reading through the book again, it's almost like his voice is off the page as I'm reading through the chapters.
Kitabı okurken, her bölümünde göz gezdirirken sanki onun sesini duyuyorum. Bu şekilde onunla yeniden bir nevi bağlantı kurmak çok güzel.
It's very nice to sort of connect with him again in that way.
Londra'daki törene Hawking'in arkadaşları, eski meslektaşları ve öğrencileri de katıldı.
From an enormous range of areas, all touched by his work.
Çalışmasının değindiği tüm farklı alanları geniş bir şekilde içeriyor. Onun bilimsel mirası oldukça geniş, tam ifade etmek gerekirse efsanevi şekilde geniş.
His scientific legacy is enormously broad, epically broad, I would say.
Kendini zamanın ve uzayın gizemlerini keşfetmeye adayan ünlü fizikçi 14 Mart'ta hayatını kaybetmişti. Hawking'in bilimin akademik dünya dışında halk arasında sevilmesine de katkısı büyük. İşte ünlü fizikçiden gençlere mesaj.
he offered no hope. So remember to look up at the stars and not down at your feet. Try to make sense of what you see, and wonder about what makes the universe exist. Be curious. And however difficult life may seem, there is always something you can do and succeed at. It matters that you don't just give up. Unleash your imagination. Shape the future.